Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhaba efendim.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz önce?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Güzel bir tiyatro oyunu bizi bekliyor. Neler söylemek istersiniz?
Birden gelince heyecanlanıyorum. Burası çok komplike bir yer. Her yerde bir Fransız etkinliği var.
Aynı heyecan devam ediyor mu peki?
Efendim?
Eskideki heyecan devam ediyor mu?
Yani heyecan demeyeyim de aynı seviye devam ediyor.
Peki gidişatı nasıl buluyorsunuz? Eskiye nazaran şu anki yeni oyunları, yeni oyun stillerini nasıl buluyorsunuz efendim?
Vallahi oyunlar şimdi aynı. Beş aşağı beş yukarı. İyisi var, kötüsü var. Ama ben hepsinden keyif alıyorum.
Hepsinden keyif alabiliyorsunuz. Peki tekrardan bir dizi oyunu için size teklif gelse oynar mısınız?
Tetkik etmem lazım.
Efendim?
Tetkik etmem lazım. Oynar mısınız?
Değerlendirmeniz lazım. Değerlendirmeniz lazım yani.
Tabii.
Peki oynarım diyorsunuz yani.
Niye oynamayayım, oynarım.
Peki dadı <laughs> en son dadıydı. Şimdi başka bir tane böyle rolde gelse yine aynı dadı rolünde mi gelmeli yoksa
Yok, hayır. Başka bir rol diyorum.
daha böyle şey mi olmalı?
Bilmem.
Komedi mi olmalı, hüzün mü?
Bilmem.
O zaman biz sizi çok özledik. Ekranlarda da çok görmek istiyoruz efendim.
O zaman bana te- teklif gelsin oynayayım.
Tamam, inşallah gelir. Sağlığınız nasıl efendim bu arada?
Bacaklarımdan başka her şey iyi.
Her şey iyi şükür yani. Peki efendim. Çok teşekkür ederim. Çok çok geçmiş olsun efendim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.